Evet arkadaşlar, bizim şimdi Şahsı abimizin hindisi buraya gelmiş. Ev nerede, hayvan nereye gelmiş? Şimdi ona bakacağız. Burada yumurtlamış, gurk olmuş. Bizim diğer hindi de öyleydi ha. En başlarda yumurta yaptı, yaptı, yaptı. Sonradan biz baktık bu yumurtluyor. Hemen kapattık, ayırdık. O yumurta ziyan oldu. Ha, nerede lan? Arkaya gitti ha. <laughs> Şahsat abi. Nereye gelmiş ya? Kimsenin aklına gelmez burası. Vallahi billahi bak. Operasyondayız. Ha, nereye girmiş? Nerede da? Aha burada.
Gördün mü?
Gördün, buraya yağmur ya, yağmur da buraya girmez ha.
Ha burada burada burada. Yirmi yirmi.
Kaç yumurta yapmış? Bakın arkadaşlar.
Var on beş yirmi tane var.
Nasıl şey yapmış, buraya girmiş yumurtlamış, görüyor musun?
Çalıların içi ya.
Bizim hindinin annesi bu. Baksana ya. E, yumurta hepsini altına almış mı?
Almış almış.
Fazla o zaman burayı şey yapmayalım, kurcalamayalım da hayvan bu yerini bozmayalım.
Aynen.
Çok güzel yer bulmuş ha.
Ee, bakalım aynen.
Burası nereye, orası nereye valla.
Şöyle tamam.
Tamam arkadaşlar, bir de size o şimdi tek bir tane kalan civcivimizi göstereyim, o G S G'yi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi size civcivi göstereyim. Tek bir tane kalan civcivi. Ona bir ismi koyalım. Seslere bak. Bunlar bizim kazlar. Ve arkadaşlar az önce kümese gittim. Kümeste de e, üzücü bir olay yaşadık. Bir tane tavuğumuz maalesef ölmüş. Onu size söyleyeyim. Bak bak nerede bunlar? Ha, bu da kaz yavruları çıkmış. Gezir.
Az önce koydum onları içeri.
Bunları mı?
He.
Şimdi niye çıkaracağım bunları? <laughs> Üsttekiler kal bunları salıyor musun?
He salıyorum.
Hepsi salıyor ne?
Salıyorum az önce koydum. Ya dövüşüyorlar şeyler ya.
Şey yaparlar ya, dövüşürler. Şunları çıkarayım.
Çocuklar dövüşüyor.
Gel gurk. Lan vurma elime. Elime vuruyor. Şunu al buradan al ya.
Salacağım mı dışarı? Ha o zaman onu alayım.
Eee çekeceğim video. Onu oradan.
Oğlum e, yavrular altta. Nasıl yapacağız?
Nereye gitti? Ya annesi alsa götürsen o şey yapar ya. Bunlar niye erkenden böyle girmişler?
Erkenden girdiler ya. Kapattım ben de. Çıkın Allah. Hadi dışarı.
Kaç?
Eyvah öbür yavruları gördü mü döver.
Vuruyor mu?
Dövüyor.
Vurmaz ya.
E, vuruyor onlara fena ördek.
Tamam onu bırak oraya girsinler, annesine gitsinler. Bunları karşı çıkartayım.
Tamam olur.
Onlar oraya gitsin annesine. Bunu dışarı sal dışarı. Sal çiçeği.
Gel. Dur. Git buraya. Heh. Gel lan lan o deliye bak deliye. Tamam bırak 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 bırak. Baba baba baba. Tamam göster dur.
Hı. Nasıl yavrum?
Görün bak kaz yavrularını koruyor ama şeyini yapmıyor. Gel gel gelin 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 gelin. Bak arkadaşlar bizimki de en ufak olan bizimki. G S G'lerden. Arkadaşlar o sarılı olan bizimki.
Baksana bunlar ya, atmaca gibi.
Evet. <laughs> Ufak tefekler ama nasıllar? Felaket de kaç tane var burada şu an?
Yedi.
yedi tane kaldı ha. Diğerinin altın.
Dört tane de yukarıda var. On bir taneydi bunlar.
on bir tane de hep öldü.
Üç dört tane de öyle şey çıktı yumurtadan ölü. Bayağı vardı.
Bakalım bizimki çıkarabilecek mi ya? Benim yumurtalar ne bileyim çıkmıyordu G S'ler niye öyle?
Aynı.
Dur oğlum bak saldırma bana. Felaket oğlum. Arkadaşlar şu mümkün de. Bu köpekten korkuyorum. Saldırgan. Bak kazlar da şey yapıyor. Ötüyor. Hangisi biliyor musunuz? Hangisi? Şu. Ay, tutamadım. Yabanileşmiş. Nereye gidiyorsunuz la? Biraz daha arkadaşlar büyüsün. Diğer tavuğumu da çıkarsa eğer onu direkt altına koymayı düşünüyorum. Şşş, saldırma lan. Saldırmaz mı bu şeylere? Saldırmaz değil mi? Şey göstereyim size arkadaşlar. Bunların kümesi, al sana kümesi. Hayvanların kümesi de bu. Yaz, kış, her zaman arkadaşlar burada. Tamam arkadaşlar hayvanı size göstereyim. Bizim orada görüşürüz. Oo, yine arkama geldi bu. Evet dostlar kümes bize geldi. Şunları besleyelim. Hindilere bakalım ne alemdeler. Gel gel gel. Çak gene gelmedi arkadaşlar. Çak yok. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Bu videoyu bir gün önce çekiyorum. Yani bayrama denk gelecek. Tavuğumuz çıktı oradan. Tamam kızlarımız bunları yesinler.
Şşt. G S G'ler ne yaptınız? Yumurtalarınız ne? Kaç tane yaptınız? Şunları bitmiş. İyi yapmışlar. üç üç gidiyor hayvanlar ya. Dün de galiba çarpmışlardı. Bugün de üç. Şu ligornerimizi salalım mı? Ya salmayalım bugün. Bugün bunlar burada kalsınlar. Her geldim arkadaşlar bunlar ilk ibiklerine bakıyorum. <laughs> Var mı şey diye. İki tanesi diğerlerine göre daha sıkılmış. Büyümüş. Daha var ama yumurta yapmalarına daha var. Bunlardan sularını değiştireyim. Temiz su koyayım. O çok sıcak oldu hey. Vallahi çok sıcak oldu. Şşt. Kızımız da oraya yumurtasını yapıyor. Bunu da artık çıkarmam lazım. Suyunu değiştireyim. Kaç yumurta etmiş? üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da herhalde yakında gurk olur. Gurk olsun. Kendi yumurtamdan koyacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, belki de G S G'ye koyarız. Yarı yarı yaparız. Belli olmaz. Şu yumurtaları bir toplayalım sizlerle. Şimdi arkadaşlar havalar sıcak olduğu için artık hayvanların suları da hızlı hızlı bitiyor. Kış gibi değil. Doldurdum bir gün sonra bitiyor. İç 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 iç. Hava sıcak. Demiştim arkadaşlar dün bir tane tavuğumuz ölmüş. Yani belli de hayvanın öleceği ya. Çok durgun duruyordu. Kötü duruyordu. Bak burada yemler daha duruyor. Abi yemde niye yemediniz? Bir tane kızımız oturuyor orada. Hangisi oturuyor? Göremedim. Bismillah dedik. İki tane aldık. Şöyle dizelim. Dört. Bakalım bugün kaç tane yumurta olacak? Sıcak yumurtayı yeni atmış herhalde. Altı. Ulan. Ulan mavici. Yedi, sekiz. Bunlar ablamın şansına. Bunları hepsi ablama çek. Dokuz, on. On bir tane gene kızımız yumurtasını yaptı. Gene kızımız yumurtasını yaptı. Şu G S G'nin arkası yumurtasını mı koysam ya? Ya da onlar kalsın, ne olur ne olmaz. Ama bir tane de yerde var. Yumuşak mı ne o? Kabuksuz mu nedir lan o? Çok tuhaf duruyor. Ha. on bir, on iki arkadaşlar. Bu da geldi. Yumurtlayacak herhalde. Aferin kızım, git. Git yumurta yap. Onunla beraber arkadaşlar on üç. on üç tane yumurta bakalım ne yapacak. Gir gir. Tamam gir. Şimdi gidelim. Hindi yavrularına bakalım onlar ne alemde. İnşallah ezmemiştir. O biraz tavuğumuz kız arkadaşlar hırçın. İyi yavru çıkartır ama iyi de yavru öldürür. Köpekleri de dışarıda besledim. Güzel kanım doyursunlar.
Bismillah diyorum. Açım eksik mi eksik var mı? Suları önde, yemleri önde. Tamam. Dün arkadaşlar şeye sorma gittim. Ne onun ismi? Hindi sordu pazardan. Ee, iki aylıklar üç yüz dedi. Bizim de iki aylıklara gerek yok. Çünkü bakmaz yani, vurur öldürür. Ciciler var. Ciciler de otuz lira mı neydi? Onlar arkası almak istemedim. Zaten tavuklarımız alttan çıkacak. Bakacak bari köy tavuğu bakalım. Cins bakalım. Ama nereye girdi? İyi, burada olmasa arkadaşlar iyi oldu. Şimdi dışarı çıkaracak bunu var ya. Sağa sola koşacaktı. Avanları şey yapacaktı, böyle eşinecekti. İyi oldu. Şşt, erkek. Dişini yaptı mı dişi? Tamam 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 ben gidiyorum gidiyorum. Tamam tamam ben gidiyorum. Gidiyorum ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.